Nüfusun dağılışı, bir bölgede yaşayan insan sayısının hangi alanlarda yüksek, hangi alanlarda düşük olduğunu gösteren nüfus özelliğidir. Nüfusun farklı bölümlere dağılmasını tetikleyen birçok etken vardır. Bunlar doğal ve beşeri etkenler olmak üzere ikiye ayrılabilir. Doğal etkenler arasında iklim özellikleri, yer şekilleri ve toprak özellikleri sayılabilir. Çok soğuk veya çok yağış alan bölgelerde yaşam daha zorlu olacağından, bu iklim özelliğinin hakim olduğu bölgelerde yaşayan insan sayısı düşüktür. Yine aynı şekilde yüksek bölgelere ulaşım zor olacağından, bu bölgeler de insanlar tarafından fazla tercih edilmez. Verimsiz toprakların bulunduğu bölgelerse insanların tarım yapmasına engel olacağından genellikle tarıma elverişli toprakların civarında daha yoğun yerleşim alanları görülür. Bunların dışında dağılımı etkileyen diğer etkenler de beşeri etkenler adı altında toplanabilir. Beşeri etkenlere örnek olarak sanayileşme oranı, tarım, yeraltı kaynakları, turizm ve ulaşım sıralanabilir. Bu etkenlerin tamamı ekonomik anlamda bölgenin kalkınmasına katkıda bulunacağından bölgeye ait nüfus miktarını olumlu yönde etkiler.
Bir bölgede yaşayan insanların toplam sayısı, o bölgenin nüfus yapısı hakkında yeterli bilgi vermez. Bölgenin genel yapısı hakkında daha fazla bilgiye sahip olmak için bölge nüfusu hakkında bilmemiz gereken başka detaylar da vardır. Örneğin bölgede yaşayan insanların yaş dağılımları, eğitim seviyeleri, cinsiyet durumları ve ekonomik faaliyetleri gibi bilgiler o bölgedeki yaşam standartları ile ilgili birçok ipucu içerir. Bu bilgiler nüfus sayımı sırasında sorulan yaş, cinsiyet, eğitim ve meslek durumuna yönelik sorularla belirlenir ve nüfus özellikleri olarak adlandırılır. Başlıca nüfus özellikleri, nüfusun miktarı, dağılımı, gelişimi, kırsal ve kentsel nüfus oranları, ekonomik faaliyetleri, cinsiyet oranı, yaş yapısı, eğitim durumu ve yoğunluğu olarak sıralanabilir.
Nüfus ülkemizin her yerine eşit olarak dağılmamıştır. Bazı yerler kalabalıkken, bazı yerlerde daha az bir nüfus yoğunluğunun olduğu gözlenir. Tarıma elverişli alanlar, sanayi, ticaret, turizm ve madenciliğin geliştiği bölgeler genellikle nüfusun yoğun olduğu yerlerdir. Buna karşılık dağlık bölgelerde tarım alanlarının az olması nedeniyle nüfus yoğunluğu daha azdır. Ayrıca yeterli yağış almayan ve ılıman deniz ikliminden uzak yerlerde nüfus daha azdır.
Ülkemizde nüfus sayımları, Türkiye İstatistik Kurumu tarafından adrese dayalı nüfus sistemiyle yapılmaktadır. Bu sayımlar sırasında nüfusumuzun cinsiyete ve yaş gruplarına göre dağılımı, kır ve kent nüfus oranları, nüfusun eğitim durumu ve nüfusun hangi ekonomik faaliyet kollarında çalıştığı gibi özellikleri de elde edilir. otuz bir Aralık iki bin on yedi tarihinde yapılan son sayıma göre ülkemizin nüfusu seksen milyon sekiz yüz on bin beş yüz yirmi beştir. Nüfusun yüzde elli tam onda ikisini erkekler, yüzde kırk dokuz tam onda sekizini kadınlar oluşturmaktadır. Toplam nüfus içerisinde genç nüfusun oranı azalırken, yaşlı nüfusun oranı artmaktadır. Cumhuriyet'in ilk yıllarından bu yana kır nüfusu azalırken kent nüfusu artmaktadır. iki bin on dört yılı TÜİK verilerine göre kent nüfusu yüzde yetmiş iki, kır nüfusu yüzde yirmi sekizdir. Çalışan nüfus, tarım, sanayi ve hizmet olmak üzere üç grupta ele alınmaktadır. Ülkemizde çalışan nüfusun yüzde on dokuz tam onda biri sanayi, yüzde on dokuz tam onda dördü tarım ve yüzde altmış bir tam onda beşi de hizmet sektöründe çalışmaktadır. Gelişmiş ülkelerde hizmet ve sanayi sektörlerinde çalışan insan sayısı fazla, tarım sektöründe çalışan insan sayısı azdır. Az gelişmiş ülkelerde ise tarım sektöründe çalışan insan sayısı daha fazladır. Nüfus piramitleri, nüfusun cinsiyet, yaş gibi özelliklerine göre hazırlanan ve aynı zamanda çalışan nüfus, tüketici nüfus, ortalama ömür gibi özellikleri hakkında da fikir sahibi olmamızı sağlayan grafiklerdir. Piramidin bir tarafı kadın nüfusunu, diğer tarafı erkek nüfusunu temsil etmektedir. Piramidin tabanından yukarıya doğru her kesit, küçükten büyüğe doğru yaş gruplarının nüfus miktarını göstermektedir. Piramitlerde sıfır on dört arası ve altmış beş yaş üstü tüketici nüfus olarak kabul edilirler. Bu piramitler şekilleriyle ülkelerin gelişmişlikleri hakkında bilgi sahibi olmamızı da sağlar. Düzgün üçgen şekilli piramitler az gelişmiş ülkelerin özelliklerini gösterir. Kenarları içe çökük piramitler, gelişmekte olan ülkelerin özelliklerini gösterir. Arı kovanı şeklindeki piramitlerse gelişmiş ülkelere aittir. Türkiye'nin nüfus piramitlerine bakıldığında zaman içerisinde gelişmekte olduğunu görmek mümkündür.